Merhaba arkadaşlar.
Hayır, merhaba.
Aa! Bugün Roblox oynuyoruz. Mert de Roblox oynuyor.
Arkamdaki oyun.
Bu arkamdaki Mert. Biz kırmızı takımız Mert Bey'den dolayı. Mert ne zaman yola çıkacaksın? Hadi çekmeyi bitir ya. Arkadaşlar videoyu açmadım ama otuz dakikadır bu çocuğu bekliyorum. Az sonra ailem gelecek ve şunu diyecek. Oğlum siz kaç saattir oynuyorsunuz? E normal. Normal. Çünkü bu çocuk kırk, kırk saattir aynı şeyi düşünüyor. Roblox olduğuna inanmayanlar bakabilir. Nasıl açtık derseniz uzun hikaye. Bayağı yollar denedim olmadı. Çünkü hiçbiri Samsung Galaxy Tab A tabletinde olmuyor. Du ki bir hile buldum ama bu hileyi açıklayamam. Açıklarsam yasaklamazlar. He, mantıken. Açıklıyorum. Yani Roblox'u açması çok basitmiş yani. Bu arada zor bir şey değil. Zeka çalıştırmak yetiyor. A P K Pure'den yükleyeceksin. V P N'yi açacaksın sonra. V I P V P N'yi. Ücretsiz yüklenen V P N'lerden bir tane aç işte. Amerika'yı, Atla-, Atlanta. Bitiyor. Amerika'yı açınca bitiyor zaten. Amerika Atlanta'ya çekmeniz. En çok At-, Amerika Atlanta'ya gitmenizi tercih ederim. En çok M S'liyi de gitmenizi tercih ederim. Şöyle fotoğraf çekelim. Ne oluyor lan? Mert hadi.
Dur bir saniye.
Dubai çikolatası. Te.
Zaten.
Ee, bakın sihir keşfettim. Bu pervane bunları kapatabiliyor. Teknoloji Iron Man'den daha zeki.
Ben dur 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 hazır değilim.
Mert.
Son sandıkları ekliyorum yani. Başka hiçbir şey eklemeyeceğim.
Üç tane, üç tane kırmızı ekle yeter. Ben şöyle iki tane kırmızının mavi kralı kaldırdığı bir sahneyi çektim.
Ben kırmızı kırmızıyı kaldırıyorum.
Çok güzel ses yok mu ama?
Hadi gidiyorum.
Git.
Hazır. Gittim.
Allah belanı.
Ne oldu?
Ota gidiyorsun.
Nasıl?
Ben ota gitmiyorum. Otomatikten niye çalışmıyorsunuz? Allah size. Modu açmayı unuttum. Benim kafa gitti.
O butonlara bir yerden bassana aradan.
Lan benim bir şey mi geçmiş?
Bassana.
Ne?
Oha.
Hayır, önceden basmam gerekiyordu. Elektrikli bir şey vardı. Ona basınca şey oluyor.
Lan üç dakika ne ara oldu? Mert'i beklemekten üç dakikanın farkında değilim. Saat mi? Allah. Ne yapmayalım? Saat en nefret ettiğim.
Lan ne oluyor? Kontrolden çıktı.
Neyse en azından bloklar sağlam. Şöyle zaten yüz otuz beş yaparsam şu nadir sandıktan açacağım. O nadir çok güzel. Aşırı şey veriyor. Hiç nadir açmadım bu oyunda. Allah! Aa!
Oğlum barbam oldum.
Don't do it!
Araba.
Ananı! Ananı! Oh my god, bloklar Allah'tan sağlam.
Ben burada hayat çekişiyorum. Çocuk mis gibi gidiyor. Ben burada
Mis gibi gidiyor mu? Hayatta böyle benden daha acı çeken yok yok.
asıl benden acı çekiyorum.
Hıyar gibi.
Hıyar oldum şu an. Baksana. Hıyar. Iy, adını beni götürüyor.
Oh my god.
Bari sandık kalsın lan.
Sandıklarım.
Bari bir tane kırmızı sandık kalsın oğlum.
<gasps> Bütün sandıklarım gitti.
Bari kırmızı sandığım kalsın oğlum şu. Bari bu kalsın.
Aha.
Yalvarırım.
Maden. Abi maden basit. Kenardan gideceğim.
Ah.
Şimdi bu kenardan gideceğim.
Şimdi ileri bas bu. Şimdi ileri basarak.
Gitar bölümü yeni gelmiş.
Hayır, tüm sandıklarım gitti. Hepsi bu orospular yüzünden.
Ne diyorsun lan?
Makinemlerim de gidiyor oğlum.
Çocuk şu an kana, videonun açık olduğunu hatırlamıyor musun?
Ha doğru.
Özür dile.
Özür dilerim arkadaşlar.
Küfrü sevmem.
Ee, ne oluyor oğlum?
Lan
Tek bir otomatik.
Allahu Ekber. Ne? Sos mu? Bir şey diyeceğim. Ayıp olmasın ama burada krep diyorlar. Ve pankek var işte ama burada pankek değil, donat çatal var. Donat var, çatal ve sostan ibaret. Ve neden yukarıda müzik notaları var? Böyle bir şefkatsizlik görmedim.
Motorum gitti. Mehmet motorum da gitti. Her şeyim gitti oğlum.
Geberdim. Madendesin değil mi daha?
Madeni geçtim de ayvayı yedim.
elli altı lirada.
Artık bu maden bu, bu şey sayesinde motor gibi gidiyorum. Mum sayesinde motorum çalışıyor. Azıcık hızlı gidiyorum. Aha. Otomatik.
Oo, gelen eşyalara bak bro.
Ne?
Hemen çipimdeki tekneyi yüklemem.
Met, Met sen hangi yerde ölmüştün? Ha, ben de soslu yerde öldüm. Ne kadar verdin abine?
elli altı bana eşit.
altmış.
Bot. Biraz da farklı oyunlarda gezelim. Maça gelin Russian. Hiç iyi değilim. Lan gol yemeyelim. Uh, uh, kaleci. Lan. Lan. Kardeş. Koş. Oyunda hiç olmadığım için yapıyordum. Çilek ne? Adam kırk yıl çalışmış. kırk yıl çalıştı mı? Adam herhalde o yıllardır bu oyunu oynamış. Ay, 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 ay. Bunu atamazsa gay bu. Bu kadın gay. Oh my god. Bu adam gay bro. Gay adam, gay gay. Russian. Oh.
Duvara yapışacağım Türk gibi. Ya Meksiko yedi dört sizi yeniyoruz ya. Hop. Maça başlayalı yeni oldu bu arada. Vallahi hiç gol atamadım. Abla atarsın onu. Abla atamadı. Koş attı. yüz yirmi iki mi? Dostum. Yücü. Yücü abi. Abi atma. Benim kaleci bok. İkinci yarı bir dakika beyler. Şu adamı Yücü'ye top vermeyin. Yücü'ye top vermeyin. Yücü'ye top vermeyin. Topu ben alayım. Ben alayım topu. Ben alayım. Abi Yücü'ye kaptıracağız o topu. Yücü'nün defansı az olabilir mi? Kaleci senin ben. Kalecinin atacağı yerin misillemesi. Misil yaptım oysa. Abi top Juju gidiyor. Beyler topu Juju alacak. Ya sizin ben. Neymar Prime gol attı. Ve dakika on bir otuz beş olmuş. What the hell? Beyler gol atmamız lazım. Gol! Kendimi duvara vuracağım. Yüzüstü kadını çok sevdim. Çok sevdim. Kendimi duvara vuruyorum. Kafa. En nefret ettiğim şey zıplama bloğunun olmaması. Zıplayamıyorsun. Bak bu. Free kick. Free kick beyler. Free kick. Hı. O free kick'i nasıl vurabiliyor? Ben mantıken önüne geçmedim mi o adamı? Mantıkla düşünün. Hocam penaltı vermezsiniz. Adamsınız hocam, penaltı vermediniz. Beyler yine de çakın. Abi kaleci yakaladı. Beş, bunu atamazlar. Bunu atamazlar. İmkansız. Biç bitti. sekiz yedi Rusya kazanıyor beyler.
Yarım.
Sü. Ana ne? Kaleci bu. Aha, Ballon d'Or kazandım. Tebrikler. Bu arada ben bir kere Ballon d'Or kazandım. Hat-trick'le takımı coşturmuştum. O da bir şey.
Yalvarırım artık elmas çıksın.
Sonraki videoya görüşmek üzere.